Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Geçtiğimiz ay annelik duygusunu yaşayan Özge Özpirinçci dün öğlen saatlerinde köpeğini gezdirirken görüntülendi. Ünlü oyuncu Mercan bekliyor evde, annem onunla her şey yolunda. Çok iyiyiz, çok sağ olun, teşekkür ederiz ifadelerini kullandı. Yeni haber ve bilgilerle yine sizlerle olacağım arkadaşlar. Magazin haberlerini yakından takip ediyorsanız kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.